Almanya'da benzin ve dizel fiyatları, yılın başlamasıyla birlikte ortalama litre başına dokuz sent arttı. Artışın temel nedenleri arasında yükselen karbondioksit maliyetleri ve petrol şirketlerine uygulanan sera gazı azaltım kotalarının artırılması gösteriliyor. Almanya Rekabet Kurumu'nun verilerine göre, akaryakıt fiyatlarındaki bu yükseliş yakından izleniyor. Kurum, maliyet artışlarının doğrudan pompa fiyatlarına yansıdığını açıkladı. Yıl başından itibaren benzin, dizel, doğal gaz ve ısıtma yağı gibi yakıtların yanması sonucu ortaya çıkan her ton karbondioksit salımı için ödenen bedel elli beş ile altmış beş avro arasında değişiyor. Geçen yıl bu tutar ton başına elli beş avro seviyesindeydi. Gerekli sayıda sertifika temin edemeyen şirketler ise ton başına altmış sekiz avroya kadar çıkan daha pahalı sertifikalar satın almak zorunda kalıyor. Ulaştırma sektöründe karbon salımını düşürmeyi amaçlayan sera gazı azaltım kotası da artırıldı. Rekabet Kurumu'nun paylaştığı bilgilere göre petrol şirketleri için geçerli olan oran geçen yıl yüzde on nokta altı iken bu yıl yüzde on iki nokta bire yükseltildi. Rekabet Kurumu, geçen yıl akaryakıt fiyatlarının iki bin yirmi dörde kıyasla daha düşük seyrettiğini hatırlattı. Yetkililer, tüketicilere fiyatları karşılaştırmaları ve mümkün olan durumlarda alternatif ulaşım seçeneklerini değerlendirmeleri çağrısında bulundu.